Efendim Mim noktasına hoş geldiniz. Bayramın şerifiniz mübarek olsun. Evet, bayram ne kadar güzel. Biraz farklı bir bayram olacak. Ama yüreklerimiz selamet içerisinde olsun. Cenab-ı Hak bizi zaten gerçek bir bayrama tahvil eder inşallah en yakın zamanda. Efendim, şimdi Hazreti Mevlana'mızın Divan-ı Kebir'inde bayram üzerine bir gazeli vardır. Çok da güzel bir gazeldir. Sizinle paylaşayım ister misiniz? Bakın ne buyuruyor kendisi. Şöyle diyor. Oruç ayı geçti. Bayram geldi. Bayram geldi. İki defa vurguluyor. Ayrılık gecesi geçti, sevgili göründü, çıka geldi. Şimdi bu ayrılık gecesi geçti, sevgili göründü, çıka geldi demekle kastettiği, yani burada çileler, mahzunluk, halvet ama bunun sonunda Allah'ın bir bayramı varsa, sana verdiği, sana lütfettiği, o acaba sadece şekli olan bir bayram mı? Yoksa onun hakikati, batini kısmı, deruni olanı da var. Buna bakacağız şimdi. Devam ediyor ama burada hemen girişte aklınıza, zihninize, kalbinize bir vuruş yapıyor. Düşünüyorsunuz. Sevgili çıkmış. Nasıl? Devam edelim. Sevdiğin aşık oldu sana. Şeyhin mürid oldu sana. İradesini verdi sana. Vay. Bakalım bu neymiş? Öyle bir noktaya geliyor ki burada baktığınız vakit müridle mürşid artık iç içe geçmiş vaziyette. E doğrudur. Yani Hazreti Mevlana ile Hazreti Şems arasındaki ilişkiler bilmeyenler bilmesin, bilmeyenler ise de konuşmasınlar. Ama burada söylemiş olduğu nokta şeyhin mürid olması meselesidir. Neden? Çünkü şeyhi mürid kılan da, mürşid kılan da yine Cenab-ı Hakk'ın kendisidir. Mürşid kendiliğinden bu sırları vermez. O sırlar kendisine Allah tarafından ikram edilir. O şeyhin bayramlığıdır efendim. Bayramlığıdır. Allah tarafından kendisine lütfedilmiş bayramlıktır. Allah yaptığını yıkmaz. Ama o şeyh o şeyhtir ki o bayramlık hediyelerini alır, o bayramlık hediyelerini dağıtır, müridini şeyh kılar. Kendisi dervişliğe çekilir.
Düşünmek lazım. Düşünmek lazım. Savaş öldü, zafer geldi. Zehir yok oldu, şeker geldi. Taş ortadan kalktı, mücevher geldi. Kilit kalmadı, anahtar geldi. Her biri ayrı bir düşünce mahsulü buradaki mısralar, beyitler. Hadi bakalım. Nereden kalkacaksınız? Altından nasıl yorumlayacaksınız? Biraz düşünmek lazım. Siz de bakınız efendim. Divanı Kebir. Devam edelim. Asıl çok önemli bir yeri var. Hani tövbe ettik ya. Ramazan boyunca. Dedik ki bunları, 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 bunları bir daha yapmayacağız. İşte ona geliyor. Diyor ki Hazreti Mevlana'mız. Nice yerinde tövbe var ki senin taşına vuruldu da kırıldı gitti. Öyle tövbeler var. Vurdun kırdın arı namus şişesini taşın üzerinde geçti attın bitti. Nice zahit, nice ibadet eden kişi hırkasını yırttı da geldi tapına diyor. Kapına tapına geldi. İşte burada Ramazan o kadar önemli ki şeriat ahkamı içerisinde yapmamız gereken ayağımızı sağlam basmak açısından dinimizin temel kurallarına, akaidine, bu tamam ama bir nokta daha var. Bu noktada muhabbetullah var. Muhabbetullah var. Burada sadece vazifeten bunu değil ama zevkle, kendini vererek yapabilmek meselesi. Yani buradan bahsettiği aşktır. Buradan bahsettiği bir yerde Sufilerin temel olarak üzerinde durdukları asıl zemindir, platformdur. Bu yepyeni bir başlangıçtır. İşte o bayram o bayramdır. Yani ibadetleriniz taklid imandan tahkiki imana sizi getirip de eşyanın hakikatini görmeye başladığınız andan itibaren Cenab-ı Hakk'a karşı muhabbet, bir hayranlık hissetmeye başlarsınız. Bu aşka dönüşür. İşte bundan bahsediyor kendisi. Bundan bahsediyor. Şimdi yani şöyle bir toparlayacak olursak, bayram dediğimiz vakit her şeyin izafi olduğu sufiler nezdinde alemi sufliyat ayrıdır. Alemi sufiyat da ayrıdır. Oraya baktığımız vakit izafi olarak bölünürler. Avamın bayramı vardır, havasın bayramı vardır, ehasül havasın bayramı vardır. Bunların her biri birbirine içece, içine geçecek şekilde giderek büyüyen halkalar meydana getirir. Günahlarımızdan arınmak, affedilmesi klasik bağlamda avamın bayramdan beklediğidir. Oh, kurtuldum günahlarımdan. E, temizlendik. Maşallah, şükür. Çok şükür hakikaten. Gerçek bayram. Başka? İkinci nokta. O zaman bakıyoruz havasa.
Havas, günahlar yanmak değil. Havasın beklediği burada. İnşirah Sure-i Şerifesinde olan elem neşrah leke sadreke. Allah'ım şurada hissedeyim ben seni ya. Yak burayı ya, yak, yak. Yani öbür tarafta yansam da yani o kadar önemli değildi. Ben burada yanmak istiyorum ya. Ben burada yanmak istiyorum. Şu narlarla şu gönlümü, kalbimi yak. Onun üzerinde ben bir nuru duyayım. Yakınlığını duyayım. Kurbiyetini duyayım. Havas. Devam edelim. Bunu neyle birleştireceğiz? Fetih Sure-i Şerifesiyle. Değil mi? Fetih. Burada da fetih gelecek. Yani yanacak. Yanarken de havasın hissettiği ne olacak? Kalbinin bir takım şeyleri açılması. Açıldığı andan itibaren o kalbinin içerisine Cenab-ı Hak girdiği andan itibaren, istiva ettiği andan itibaren bütün vücudunu ne hissedeceksin? Fetih Sure-i Şerifesi'nin sırrı hükmünce kurbiyeti hissedeceksin. Kurban olacaksın. Onun için kurban keserler. Orucun sonunda kesilen kendi kurbanı. Peki, ehasül havas. Çık bir kademe daha. Daha da mübarek bir kademeye gel bakalım. Makama gel bakalım. Mevkiye gel bakalım. Büyük sufiler öyle diyorlar. Cennette bazılarının görebildiği tarzda bir rüyetullah'a mazhar olabilmek bayram. Mazhar olabilmek. Allah'ın tecellilerine mazhar olabilmek meselesidir. En büyük bayram da bu olsa gerektir. Bayram ol bayram ola diye. Bayramı Veli Hazretlerinde üzerinde durduğu nokta bu olsa gerektir herhalde. Hayırlı bayramlar efendim.